Sizi dinliyorum.
Estağfurullah hocam. Saçlarım zayıf ve kırılgan. Güçlenmesi için ne yapabilirim? Bir şey önerirseniz çok sevinirim. Zor durumdayım demiş
Evet.
izleyicimiz.
Evet. Şimdi
Sarımsak yağ mı?
efendim?
Sizin sarımsaklı bir şeyiniz vardı saça uygulanan.
Yok, o da. O şey için efendim. Saç kıran diyorlar ya.
Ha, karıştırdım ben.
Anadolu'da saç kıran. Hı. Onun için.
Bu normal saçları zayıf ve dökülüyor işte.
Evet. Şimdi bakın. Kadınlarda anemiye yani kansızlığa, hemoglobini 12'nin altına çok rahatlıkla düşen grup kadınlardır. Erkeklerde bu yok. Onlar işte regli gördükleri için bundan dolayı kolaylıkla anemiye düşebiliyorlar, kansızlığa. Bir, kansızsalar, anemileri varsa zaten saç dökülmesi yaşarlar. Tırnakları kolay kırılır. Bu kişilerin saçları matlaşır, incelir, böyle kırçıl kırçıl olur, kalitesi bozulur. Tamam. Yapacakları şey kereviz ıspanak kürü uygulayıp bir defa anemiden kurtulmaları lazım.
Kereviz ve ıspanak kürü derken?
Bildiğimiz kereviz ve ıspanak beraber kaynatılıp, evet, eşit oranlarda alınacak.
Hayır yani nasıl? Ha öyle.
150'şer gram almaları yeterlidir. Yaklaşık olarak işte 3 bardak suda hazırlasınlar. Evelallah o hemoglobinleri de yükselecek ve saç dökülmeleri ona göre. Saçınız inceliyorsa, parlaklığını kaybetmişse, kırçıl kırçıl oluyorsa bilin ki az su içiyorsunuz.
Ha.
Az su içen bayanlar saç parlaklığını kaybeder. Az su içen bayanlarda selülitler daha çok gelişir. Tamam. Bir erkek, efendim, erkekler kadınlara göre daha fazla su içiyorlar.
Erkekse yazan? Erkekse? Hayır canım, yani mesajı gönderen erkekse.
Ha, aynı şey kullanacağı lavantadır. Banyoda normal saçını yıkayacak. Yıkadıktan sonra bir tatlı kaşığı bir bardak suda lavantayı işte 5-6 dakika kaynatsın. Onun suyuyla ıslatacak banyodan sonra. Yıkamayabilir, isterse durulayabilir.
Yıkamayabilir de.
Yani bunu her banyodan sonra yapsın. Saçlarının ışıl ışıl parladığını görecek. İşte güçlendiğini ve dökülmesinin de yavaşladığını görecek.
Yavaşladı.